Arkadaşlar günaydın. Yeni bir güne hoş geldiniz. Ben İdris Abul. Çoban T V kanalımıza abone olmayı, beğenmenizi istiyorum. Destekleriniz lazım arkadaşlar. Bakalım bugün neler yapıyoruz, neler yaşıyoruz. Her şeyi sizinle paylaşacağım. İneklerimiz yeni çıktı, toplandı arkadaşlar. Şu ağaçlara doğru gidiyoruz, dereye doğru. Ha! Yani birkaç gündür ineklerimiz böyle köyden çıktığı zaman yani ileriye doğru sürüyoruz, gitmiyorlar. Hep böyle evlerin içinde otlayalım diyorlar. Köyden hiç uzaklaşmıyorlar arkadaşlar. Ha! Eskiden böyle değildi. Eskiden böyle topladığımız zaman ineklerimiz hemen aşağılara doğru koşup gidiyordular. Çünkü yeşil boldu. Artık yavaş yavaş yeşillik bozardı. İşte bozardığı için de yeşil aramaya çalışıyor inekler. Ha! Bazı yerler hala yeşil. Ama bazı yerler yeşilini kaybetti arkadaşlar. Ha! Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar deremizin suyu da yavaş yavaş kuruyor. Aslında bunun bir sebebi var. Yukarıda köylü şey yapmış, bu derenin önünü kesmişler. <coughs> Çaylara su vermişler. Bu yazın biraz kurak geçti, yağış yoktu diye. Çayların işte dibi kurumuş. Bu yüzden çaylara suyu veriyorlar. Dere böyle suyu azalmış. Tabi burada bunun gibi dört beş tane böyle akan dere var, su var. Yani yeşilliğimiz de biraz hala kendini koruyor. Çoğu yer bozardı artık. Ama buralarda su kenarlarında şöyle görmüş olduğunuz ineklerimizin otladığı yerler hala bir yeşillik var.
Ağaçlar zaten hala yemyeşil. Suyumuz biraz azalmış. Ama arkadaşlar meramız çok güzel. Ağaçlık, yeşillik, suyumuz. Yani ineklerimizin otlağı çok güzel bir yer. Düzlük. Taş yok, bir şey yok. Etraftaki dağlar başka köylerin sınırı, arazisi. Şu görmüş olduğunuz şuranın arka kısmı arkadaşlar Tortum sınırı. Erzurum Tortum sınırı. Şu dağın arkası Tortum sınırı. İşte bu görmüş olduğunuz şu köyler. Şurada bir tane, bir tanesi şurada. Bir köy de şurada, işte bizim köy bulunduğumuz yer. Bunlar Azizye'ye bağlı. İşte bu Azizye'nin son köyleri işte sınırda. Evet, bozu eşeğimizi getirdik. Öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Saat üç buçuk gibi de bir güzel demliğimizle çay koyacağız arkadaşlar. Bozo, bozo getirdim bir gölge. Açayım. Oh. Bozo. Seni açayım da bırakayım biraz. Kendini yere at bozo. Bozo, bozo, bozo. Evet, tek elle açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hop. İneklerimiz de Ferhat'ın arkasında orada otluyor, bize doğru geliyorlar. Şurada da bir sürü var karşı köyün. Hadi bozo. Hadi akıllı. Akıl küpü. Hadi. Şş. Şş. Bozo da ilkbaharda geldiği zaman çok zayıftı. Kilo almış. Bak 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 şimdi kendini yere atmaya çalışıyor. Hadi bozo. Bozo artık sineklerden kurtuldu. Serin bir hava. Evet, atabilirsin kendini yere bozo. Hadi bir sağ sol yap. Aferin bozo. Yazık, sırtı mırtı kaşınıyor. İşte kendini böyle yere atıp kaşıyor. Bozo.
Neyse biz yemeğimizi yemeğe yiyelim. Arkadaşlar bugün balık tutmaya niyetlendim. Bakayım. Dereye doğru gidiyorum. Bir köprü var. Orada su baya bir güzel, balık da varmış. Burada arkadaşlardan duydum. Şu ileride bir tane köprü var arkadaşlar. Oraya gidiyorum. İnşallah balık tutacağız. Tutarsam şayet zaten sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Akşamleyin güzel bir ızgara yakacağız. Nasip bakalım. Bugün kızlarım için onların şansına.
İnsan bir rastgele der ipneler.
Rastgele.
Tamam değilsin. Adamsın ya. İzler hala sıcak. Nerede lan bu ampiri kukalar? Bekleyin oğlum, Necmi abiniz geliyor. Sizin ananızı ağlatacak. <laughs> Hadi rastgele. Hadi oğlum. Ulan sen ki Orta Doğu ve Balkanların en hızlı balıkçısının oğlusun. Utandırma babanı Necmi be. Hadi oğlum. He? Allah. O zaman ortalığı bir şenlendirelim ya. Ha? <laughs> Has hastasıyız da. Ulan pişman pişman oluruz şimdi. Hiç çekilmez ya. İçmeyeceğim lan. Bu sefer içmeyeceğim anasını satayım. Ulan madem biz bu dalganın hastasıyız, belki bizim istavrit familyası da hastasıdır ya. Alın bakayım bir çizik. Hop! Necmi abinizden size kıyak. Hop! Köfte abinizden size gelsin. Hop! Hadi oğlum istavritgiller gelin bakayım.
Arkadaşlar ağı attım işte suya. Buranın suyu baya bir derin. İnşallah balık girer. Bekliyorum işte arkadaşlar, bakalım. Burası baya büyük, büyük bir göl. Aşağıya doğru su gidiyor. İşte şimdi birazdan çekeceğim ağımı. İnşallah şansımıza balık düşmüştür. Arkadaşlar bütün buradaki sular, bütün o derelerin hepsi gelip burada birleşip şöyle aşağıya doğru gidiyor. Şuraya doğru. Şuradan da aşağıda baraj var. Baraja gidiyor bu su.
Arkadaşlar balık işi yine hüsranla bitti. Yine yakalayamadık. Bizim ağda herhalde sıkıntı var. Balıklar bu ağa giriyor. Geri çıkıyorlar. İşte bıraktım geldim. Ferhat da bir çay koymuştu. Tam çaya yetiştim. Bizim kara demlikte güzel bir çay demlemiş. Artık Ferhat bu işi tam beceriyor. Eşeği açıyor, bağlıyor. Ferhat'ı da pazartesi günü göndereceğim arkadaşlar. Artık gidecek okuluna. İşte arkadaşlar Ferhat'ı pazartesi günü göndereceğim. Artık tek alıyorum. Günün bitene kadar. Ferhat'a artık veda ediyorum. Pazartesi günü gidiyor. Çayımızı içeceğiz. Kalkıp ineklerimizin yanına gideceğiz. İneklerimiz bizden biraz uzakta arkadaşlar. Bakın. Size biraz yakınlaştırayım. Aa, Ferhat da geliyor. Arkadaşlar e, bugünlerde biraz video e, çekme konusunda sıkıntı yaşadım. Telefonumda arkadaşlar sıkıntı vardı. Telefon tamir mamir işi vardı. Böyle sıkıntı oldu. İşte bütün videolarımı telefonla çektiğim için bu yüzden şey yapamadım. Çekemedim. Onun için birkaç gün biraz böyle ara oldu işte. Artık bundan sonra inşallah her gün her gün çekmeye çalışacağız videoları. Arkadaşlar abone olmayı, beğeni, yorumlarınızı bekliyorum. Abone sayımız da baya bir düşük arkadaşlar. Yani şöyle düşük. Atmış olduğum videolarda görüntülemelere baktığım zaman, yani görüntülemelerle karşılaştırdığım zaman düşük geliyor. Çünkü videolarımızın çoğu yani binin üzerinde on bin, on yedi bin, yirmi bin görüntüleme, yani beğeni, beğenilerimiz var. Bu yüzden arkadaşlar biraz abone sayısında bir düşüklük var. Arkadaşlar bugün de böyle günümüz geçti. Yine balık tutmaya çalıştık, yine tutamadık. Artık kısmet yarına. Yarın böyle balığın bol olduğu bir yer var, oraya gideceğim. Sizlere videoyu çekeceğim arkadaşlar. Kesinlikle yarın balık tutacağım. Çünkü bugün bir arkadaşla görüştüm. Baraja doğru bir yer var. Orada çok balık varmış. Beni aradı. Yarın inşallah onun yanına gideceğim. Orada balık tutacağım arkadaşlar.
Bu derelerde bir şey tutamadım. Gerçi dere iyi, suyu da çok iyiydi. Böyle göletlerde çok büyük derin yerlerde ama <clears throat> herhalde havalar soğumuş. Balıklar daha derin yerlere gidiyor, sıcak yerlere. Aşağıya doğru gitmişler. Yarın oraya doğru gideceğim. İnşallah tutacağım. Sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Bugünlük günümüz böyle geçti. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.